Bunu normal müfredatımıza da bakarsanız girişimcilik dersi var aslında. Fakat bu gerçekten de hani sonradan öğrenilebilir mi? Yoksa insan doğuştan mı bu yetiye sahip olur? Bu konuda çeşitli tartışmalar söz konusu.
Amacımız burada birçok kişiye uzanmak değil. Yani uzanabildiklerimiz ya da bunu almak isteyenlere biz üzerimize düşeni yapmak. Şimdi gençlerimizin bazen sorgulanıyor nasıl olsunlar diye. Birçok kez vurgulamak istediğim hayalleriniz olsun muhakkak. Yani hayal kurmaktan asla vazgeçmeyin. Hayalleri kurarken de nereden geldiğinizi ve nereye gideceğinizi düşünmenizi istiyorum.
Şimdi sizden hatırlayabildiğiniz en küçük yaşınızı hatırlamanızı istiyorum. Hatırlayabildiğiniz en küçük yaşınızı hatırlayın. Şimdi bu minik çocuğun tam karşısına geçin. Dizlerinizin üzerine çökün ve ellerinizi o minik çocuğun omuzlarına koyun. Ve tam gözlerinin içine bakın bu minik çocuğun. Bugüne kadarki tüm hatalarınız, yanlışlarınız ve kusurlarınız için bu minik çocuktan özür dileyin.
Ve matematik bursu okurken TÜBİTAK bizi çağırdı. Dedi ki eğer üniversiteye şeye giderseniz, ODTÜ bilgisayar bölümüne giderseniz Ohio State'le bizim anlaşmamız var. Sizi oraya göndereceğiz. Dönüşte ODTÜ'ye bilgisayar olacak. Bilgisayar mühendisliği bölümüne öğretim üyesi olacaksınız dediler. Ya bana da çok hoş geldi. Hani üniversite ODTÜ zaten çok güzel bir okul. Oradan Amerika filan. Geldim akşam babama anlattım bunu. Dedim ki ya TÜBİTAK diyor ki ODTÜ bilgisayar bölümünü yapın, yazın. Sonra sizi öğretim üyesi yapacağız. Babam hiç sesini çıkarmadı. Ertesi gün geldi. Kardeşim dedi ya bu dedi fikirleri kim aklınıza sokuyor sizin dedi. Baba dedi TÜBİTAK'tan söyledi. Sen bilgisayarın ne olduğunu biliyor musun dedi. Vallahi bilmiyorum dedi. Ben dedi kahvede emekli bir albaya sordum dedi. Bilgisayar daktilo gibi bir alet kardeşim dedi. Yani daktilonun mühendisliği mi olur lan dedi. Derhal siliyorsun onu dedi. Tıp okuyorsun bir yerde birinin burnu akar bir şey olur. Yine bir iş çıkar dedi. Benim bilgisayar mühendisliği işim emekli bir albay yüzünden tanımıyorum, iptal oldu.
Hem Kulter hocamızın hem Oktay hocamızın da güzel geçmişten bu yana şeyini görünce, gerçi bana çok söz kalmıyor ama ben en azından bunu bir şirket veya daha doğrusu girişimcilik gözüyle baktığımızda bir şirketten neler yapılıyor veya bizim genç arkadaşlarımız mezun olunca 3. veya 4. sınıf arkadaşlar görüyorum burada.
Onlarla bunları neler yapabiliriz veya yarın bir şirketin kapısını çaldıklarında bunları nelerle taçlandırabiliriz veya neleri arıyoruz? Bunu birlikte bakacağız. Ben de şu sözü seviyorum. Frantz Fanon'un sizden bahseder ama size hitap etmez sözüyle başlayayım dedim. Önemli olan burada kendimize bir pay çıkarmak. Kınter Hocam dediği gibi buradan çıktığınızda farklı bir insan olacaksınız. Veya Oktay Hocam dediği gibi kendini geliştirme amaçlı veya başarısızlıktan ziyade insan olabilmeyi değerlendiriyoruz.